Kürsü T V'den herkese merhabalar. Yeni bir yayına tekrar karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Merkez Parti Genel Başkanı Profesör Doktor Sayın Abdurrahim Karslı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mert.
Ee, hocam e, bir son dakika gelişmesi olarak Türk, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faizi sabit tuttu. Bu konuda siz de aynı şekilde sabit olacağını söylemiştiniz zaten. Yani öngörünüz bu şekildeydi ve öngörünüz gerçekleşti.
Doğru. Doğru.
Bu konu hakkında hemen küçük bir yorumunuzu merak ediyorum. Ekonomideki gidişat, yüz yirmi sekiz milyar dolar tartışmalarından da tutun, e, doların artması, enflasyon, e, bir siyasetçi, hukukçu, aynı zamanda bir ticarete dolaştığınızı da biliyorum. Neler, neler düşünüyorsunuz?
Evet. Yani gerek uğraştığımız alandan baksak, gerekse işte halkın nabzından, gerek icra dosyalarından, gerek ve istatistiklerden baktığımız zaman Türkiye'de ekonominin iyiye gitmediğini söylemek kehanet olmaz. Hakikaten her noktada ekonomi sos veriyor. Ciddi sıkıntılar var. <clears throat> Merkez Bankası'nın elindeki opsiyonlar ekonomi düzeltmek için değil, ekonominin son rutuşlarıdır. Yani eğer altyapı güzelse, ekonomi güzel işliyorsa kur, faiz, enflasyon vesaire filan politikalar ona göre ayarlanır. Ama eğer temelde bir sıkıntı varsa sırf Merkez Bankası'nın elindeki e, operasyonlarla ekonomiyi düzeltemezsiniz. Ben faizin bu defa politika faizinin sabit tutulacağını söylemiştim dünkü sohbetlerimizde. Neden? <clears throat> Çünkü hükümetin faizi indirme noktasında, devamlı indirme noktasında bir meyli var. Ama dövizin geldiği nokta itibariyle, enflasyonun geldiği nokta itibariyle e, faizi indirmek mümkün değil. E, yeniden bir artırmak da arzu etmeyecekleri için sabit tutacaklar diye arzu ediyordum, düşünüyordum ve nitekim de öyle oldu. <clears throat> Bir müddet daha böyle gider diye düşünüyorum. Yani e, evet, faiz enflasyonun ciddi bir sonu sebebi, enflasyonu etkileyen önemli bir unsur. Ama e, faiz eşittir her zaman enflasyon demek değil. Diğer unsurlar da var. Diğer unsurlarda da bir tedbir almadıkça faizle aşağı yukarı oynamak ekonominin düzlüğe çıkması için yeterli bir çare değil. <clears throat> Yani Türkiye'de ekonominin ciddi problemleri var. Sanayi
Siz zaten sokağa iniyorsunuz partinizin. Geçen Erzurum'daydınız.
görüyoruz. Erzurum'daydık. Yani milletin şunu söylüyorum ben.
Bizzat gezdiniz, gördünüz.
Hakikaten milletle konuştuğum zaman milletin adeta nefesi ateş kokuyor. Yani bitme noktasına gelmiş. Hakikaten ciddi sıkıntıları var. E işte siftah yapamayanlar, dükkanını açamayanlar, evine ekmek götüremeyenler, çocuğun harçlığını karşılayamayanlar, sosyal yardımla yaşayanlar. Zaten devletin istatistiklerine göre milyonlar sosyal yardımlarla yaşıyor. Bu demektir ki Türkiye'de ekonomi maalesef iyi değil, iyiye gitmiyor.
Bakalım bu pandemi de her şeyin tuzu biberi oldu, üzerine bindi ve gittikçe de pandemide de rakamlar artıyor. İşte dün itibarıyla altmış binden fazla vaka vardı.
altmış iki bin beş yüz.
altmış.
Pandemide demişken şeyi de sorayım hocam. Ee, Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca bunun sorumlusunun seksen dört milyon olduğunu söyledi. Gerçekten hepimiz mi suçluyuz? Ne olacak böyle tüccar, esnaf, çiftçi, e, nereye kadar gidecek işçiler, ne olacak?
Tabii hükümet şunu söyleyemiyor.
Yani siz bu gidişatı nasıl görüyorsunuz?
Aslında şunu söylemesi lazım hükümet açıkçası. Biz bu pandemiyi iyi yönetemedik demesi lazım. Yani gerek aldıkları tedbirlerle, gerek tedbirsizliklerle, özellikle AK Parti'nin o kongreleri döneminde milleti tıklım tıklım lebalep salonlara doldurup Türkiye'nin her bir tarafından gelen otobüslerle sonra Türkiye'nin her bir tarafını göndermek, hakikaten o tedbirsizlikler, dikkatsizlikler, usulsüzlükler, aldığımız tedbirler pandeminin artmasına sebep oldu, azalmasına değil. Ama buna riayet eden insanlar da var. İşte altmış beş yaş üstünde çıkmayacaksın sokağa dediğiniz insanlar var. Köylerde yaşayıp işte yaşlı torununu, çelini, çocuğunu görmeye gitmeyen insanlar var. Dolayısıyla seksen dört milyon hepsi suçludur demek. Bu insanları da suçlu saymak yanlış. Suçlu kimdir? Suçlu bu tedbirlere riayet etmeyenlerdir. Suçlu tedbirleri günü gününe almayanlardır. Suçlu kimdir? Aşıyı gerektiği şekilde işte idare edip de gerektiği miktarda aşı yapamayanlardır. Suçlu bunlardır. Yoksa seksen dört milyona suçlu demek yanlış. Bu pandemi de ekonominin küçülmesi için ayrı bir vesile oldu. Demin ekonomiden bahsediyordum. Dolayısıyla hem ekonomideki kötü yönetim hem de pandemi sebebiyle dünyadaki daralmalar da üstüne eklenince cidden Türk ekonomisi cidden e, içinden çıkılmaz bir hale geldi. Bakalım nereye gidecek? Ben bu tek şahıstan ibaret bir yönetimle çok iyi yerlere gideceğini zannetmiyorum. Bu başarısızlık sadece pandemi yönetiminde değil, ekonomide de öyle, hukukta da öyle, dış politikada da öyle. Bakın dış politikada da geldik, tıkandık işte Suriye'de gene bir şehit verdik. İşte bizim üslerimiz, üslerin olduğu yerler e, bombalanmaya başladı. Dolayısıyla aldığımız tedbirler yeterli değil.
Saldırıya uğradı.
Suriye'de sıkıntıya girdik, Libya'da sıkıntıya girdik. Mısır'la işte yıllardır kavgalıydık. Yeni yeni Mısır'la görüşmeye başladık. İnşallah daha hızlı görüşürüz.
Hı hı, bir olumlu adımlar atılıyor.
Daha hızlı görüşürüz. Daha olumlu adımlar atılır. Bir an önce işler düzelir. Dolayısıyla hükümet her noktada tıkandı. Nasıl bu işin içinden çıkar onu da bilmiyorum. Aslında bu işin içinden çıkılmanın yolu önce hukuka riayettir. Bu işin içinden çıkılmanın yolu istişare ederek, meşveret ederek, kamu kurum ve kuruluşlarını çalıştırarak bunun içinden çıkmaktır. Ama hükümet her şeyi tek adama bağladığı için bu tek adam sistemiyle bu işin içinden kolay kolay çıkılacağını düşünmüyorum. Bu noktada ciddi bir sıkıntı var hakikaten.
Ee, hocam e, geçtiğimiz haftalarda e, yüz dört emekli amiralin bir bildirisi yayınlandı. Çok konuşuldu bu bildiri.
Doğru.
Ben o bildirinin şey yönünü sormak istiyorum size. Ee, sizce e, bir askerlerin, amirallerin bu konu hakkında e, bir fikrini beyan etmesi mutlak olarak demokrasiye bir darbe olarak mı gözükmeli, yoksa konunun uzmanlarının e, demokrasinin gereği olan fikrini belirtmek midir?
Şimdi
Yani siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Partinizin bu konudaki yaklaşımı nedir?
Mert, siyasete yeni giren bir insan, daha yeni kurulmuş siyasi parti her konuda fikir beyan ediyor. Her konuda ama bir sınırda yok. Şimdi bu insanlar tabiri caizse çocukluklarında askeriye intisap etmişler. Saçları ağararak, saçlarını beyazlatarak oradan emekli olmuşlar. Dolayısıyla bu işi biliyorlar. Denizi biliyorlar, Montreux'u biliyorlar, Türkiye'nin sıkıntılarını biliyorlar. Türkiye'nin içinde oldukları durumu biliyorlar. Onun için bilen insanların bir başına tek tek veya toplu olarak fikir beyan etmeleri bir kere bir darbe teşebbüsü değildir. Darbeyle ilgili bir şey değildir. Niye? Çünkü bilen insanlar fikirlerini beyan etmiş. İster tek tek beyan etsinler, ister bir araya gelerek fikri beyan etsinler. İster gece saat ikide fikirlerini beyan etsinler, isterseniz gündüz on ikide beyan etsinler. Bence bunların darbe teşebbüsüyle ilgilendirilmesi sadece AK Parti'nin mağduriyet devşirmek için niyeti, her meselede olduğu gibi bu meselede de bir mağduriyet çıkarmak istiyor oradan. Halbuki AK Parti her noktada mağdur değil, mağrur, mütekebbir, gururlu, kibirli. Dolayısıyla bu tarz oyunlara gelmemek lazım. Nitekim zaten savcılık da bunların ifadesini aldıktan sonra hakime sevk etti ve hakim de hepsini serbest bıraktı. Eğer darbeye teşebbüs nevinden bir şey hissedilseydi hukuk da bunları serbest bırakmazdı. Ve ilerideki yargılamalarda göreceksiniz hepsi beraat edecek diye düşünüyorum ben. Henüz yargılama devam ediyor. Denetimli serbestlikle serbest bıraktılar ama yargılamanın neticesinde de ben bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Zaten Türk Ceza Kanunu'nda bu tarz bildiri neşrederek darbe yapmak diye bir suç düzenlenmemiş. Böyle bir suç yok. Onun için bu yüz üç generalin, yüz dört generalin kendi kendilerine düşünüp taşınıp fikirlerini beyan etmesinden ibaret. Fikre fikirle karşılık verilir. Böyle işte rütbe şeylerini sökelim. Bunların işte rütbelerini sökelim.
Lojmanlarını alalım, maaşları gitsin falan.
Lojmanlarından alalım, maaşlarını işte ellerinden alalım falan. Bunlar doğru şeyler değil.
Ee, hocam bir de e, dün Ahmet Altan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin açıklamasıyla beraber hak ihlaline uğrandığı kanıtlandı yani.
Doğru.
A İ H M öyle bir karar verdi ve e, tahliye edildi üçüncü kez. Ben bu konuda şeyi sormak istiyorum. Türkiye'de, yani bizim ülkemizde insanlarımız niye adaleti yurt dışına Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden arıyor? Niye? Yani hak, hukuk niye e, Türk mahkemelerinde, Yüce Türk adaletinde sonuç vermiyor? Siz bu konuda niye tecelli etmiyorsunuz?
Tecelli etmiyor.
Siz bir hukukçu olarak bu konuda ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz öncelikle?
Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi hak ihlali kararı verdi, doğru. Ama tahliyesinin sebebi gene Yargıtay'ın bozma kararıydı. Yani Türk mahkemelerinin verdiği bir kararla tahliye edildi ama dediğin gibi
Ama Yargıtay A İ H'den ilham alarak vermedi mi bozma kararını?
yok, hayır, hayır, hayır değil değil. Yani Yargıtay verilen kararı bozdu.
Lehe bozdu ve içeride yattığı süreyi nazara alarak tahliyesine karar verdi. Ama şu açıdan dediğin doğru. Neden biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne ihtiyaç duyuyoruz? Neden onların hak ihlalleri hep ortaya çıkıyor? Neden bizim mahkemelerde hak ihlali yoktur demiyorlar da hep hak ihlali vardır diyorlar? Sadece Ahmet Altan dosyasında değil, birçok dosyada, birçok dosyada bu kararlar çıkıyorlar.
Demirtaş, Kavala, Berberoğlu.
Bu demektir ki Türk yargısı iyi işlemiyor maalesef öyle. İlla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bunu söylemesi şart değil. Zaten biz de görüyoruz, doğru işlemiyor. Yani ceza hukuku kuralları, uluslararası geçerli olan hukuktaki kurallar maalesef Türk ceza hukuku uygulamasında şu anda işlemiyor. İşlemediği için de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi devamlı hak ihlalleri karar veriyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği karar doğru. E, adil yargılanma hakkı ihlal edilmiştir diyor. Güvenlik hakkı ihlal edilmiştir. Basın hürriyetiyle ilgili birçok haklar ihlal edilmiştir diyor. Doğru ama tahliye sebebi dediğim gibi Yargıtay'ın bozma kararı, tahliye sebebi o.
E, hocam şunu sormak istiyorum ben size. E, size sorduğum sorularda hep e, çıkış noktası olarak hukuk ve demokrasiyi e, yol gösterici olarak gösteriyorsunuz.
Diyorum. Doğru.
Partiniz, Merkez Parti de bu anlayış üzerinden siyasetini inşa ediyorsunuz değil mi? Bu konu hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz? Yani Merkez Parti e, bize neler vaat ediyor hukuksal anlamda, demokrasi anlamında?
Tabii ki söylerim. Tabii ki söylemek isterim. Yani şunu söyleyeyim size. Bakın, e, şunu söylüyorum ben. İki insan bir araya geldiği zaman mutlaka iki ilim tercelli eder. <clears throat> Birincisi siyaset, ikincisi hukuk. E, siyaset olmazsa hayat devam etmez. Siyaset hayatın ölçüsüdür. Ama o ölçü ihlal edildiği zaman da düzene sokan da hukuktur. Dolayısıyla hukuk olmadan siyaset de yapamazsınız. Çünkü sınırlarını belirler, ihlal edilen kuralları yeniden düzenler. Hukuk hayatın olmazsa olmazıdır. Onun için her noktada çıkış noktası olarak hukuku gösteriyorum. Yani Türkiye'de ekonominin düzelmesini istiyorsanız evvela hukuka riayet etmeniz lazım. Türkiye'de kalkınmak istiyorsanız hukuka riayet etmeniz lazım. Türkiye'de işsizliği halletmek istiyorsanız hukuka riayet etmeniz lazım. Türkiye'de tarımın, hayvancılığın gelişmesini istiyorsanız hukuka riayet etmeniz lazım. Hukuksuz bu işleri düzenleyemezsiniz. Hukuk insan hayatında barınma, yeme, içmeden sonra gelen dördüncü bir zaruriyettir. Yani bir insan yemeli, yoksa hayatını devam ettiremez. Barınmalı ve giyinmeli. Bunlardan sonra gören dördüncü bir ihtiyaçtır. Onun için her şeyin çaresi hukuktadır diyorum. Merkez Parti de şunu söylüyor. Merkez Parti diyor ki hayatın merkezinde olan olmazsa olmazı hukuktur. Dolayısıyla Merkez Parti'nin kuruluşu, çalışması insanlara vaat ettiği de hukuk.
Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasaya göre şekli Türkiye Cumhuriyeti bir cumhuriyettir. Türkiye Devleti'nin şekli bir cumhuriyettir. İkinci maddesinde de Cumhuriyet'in nitelikleri sayılır. Demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Devletin niteliklerini sayar. İşte bütün bu kriterler hukukça belirlenen kriterlerdir. Eğer bunlara riayet etmezseniz ne devlet kalır, ne millet kalır, ne de hukuk kalır, ne de siyaset kalır. Bakın, siyasetin nihai amacı milletin birliğini temin etmektir. Eğer milletin birliğini temin etmek istiyorsanız adaletten ayrılmamanız lazım. Türkiye'deki şu andaki en büyük sıkıntı adalettir. İnsanların en büyük ihtiyacı adalettir, hürriyettir. Bir araya gelip meseleleri meşveret edebilmektir, konuşabilmektir. Kardeşliktir Türkiye'de en büyük ihtiyaç. Bütün bunlar hukukla olur. Onun için biz kalkıyoruz, oturuyoruz, yürüyoruz, düşünüyoruz ve hep diyoruz ki hukuktan ayrılmamamız lazım. Hukuktan ayrılırsak bugünkü geldiğimiz noktalardan daha kötü noktalara gideriz.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kürsü T V'den bir yayınımızın daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler dileriz.